Bir kere öz yurdumuza hakim değiliz. Ayaklarımızda bukağı yok ama ruhumuzdan halka halka zincirlenmiş, imanımızdan iplik iplik bağlanmışız. Göğe bakıp Allah yok diyenler yüzümüze pişkin pişkin bakıp dükkan bizim işinize gelirse diyor. Bunların ekser kısmı da Allah var dedikten sonra Allah'ı gökle kayıtlayanlar. Onlarda da aynı dükkan bizim tavrı. Dükkan dedikleri Sultan Alparslan'ın kilidini açtığı, Osman Gazi'nin kilimini serdiği, Fatih Sultan'ın mührünü vurduğu bizim vatan. Şimdinin bizimken bizim olmayan diyarı. Bu diyarda Allah'a kota koyanlar bize neler yapmazlar, neler yapmadılar ki? Her gerçek ve derin müminde Allah'ı yerde de temsile duracak, ilahi ahkamı yeniden deruhte edecek bir potansiyel görür bunlar. Gördüler ve bu sebeple neler etmediler. Varlık sebepleri bu zaten. Panteonlarında baş köşede duran ve put imal edici baş put vasfıyla tazimde bulundukları laisizm tam da bunu buyurur zira. Allah var ama gökte. Biz nasıl onun işine karışmıyoruz, o da bizim işimize yeryüzünde karışmasın. Yaşanmaya değer hayatı böyle böyle burnundan getirilen hayata doğru evirdiler. Öz vatanımızda bizi Yahudi dükkânındaki besmele levhası eylediler. Oysa biz bu vatanın süsü değiliz, sahibiyiz. Bu milletin posası değil, kasasıyız. İslam'ın kotası değil, rotasıyız. Öyleyse bu ne hal? Saçlarından tel tel toprağa bağlanmış Gulliver gibiyiz. Vatanımız cüceler ülkesi Lilliput kılınmış. Millet Gulliver gibi sırt üstü devrilmiş ve bağlanmış. Parmak adamların ruh cihetinden parmak atar olduğu bir millet haline gelmişiz. Her gün televizyondan sırıtıyorlar bize. Çıplaklık, çapsızlığın cilası, fuhuş, kabalığın peçesi, kumar, nefs eğlencesi, garabetler salgını çarşımızı pazarımızı basmış. Ayak ucunda duruyoruz boğulmamak için. Pislik burun hizamızda. Böyle bir vasatta bize bir gard lazım. Yaşanmaya değer hayatın nefes borusu olacak bir gard. Atan kalbi, hesaplayan beyni, eyleyen eli olacak bir gard. Ruhumuzdaki prangayı sökecek ve bizi yaşanmaya değer bir hayat uğrunda hayatını armağan edebilecek olmanın burcuna yerleştirecek. Böyle bir gard. Ben bu gardı bütün pislere bir parça batmış ahvalimle Ve pisler pisi bir dünyaya karşı güzeller güzelini sallallahu aleyhi ve sellemi şimşek çakışları halinde gönlüme düşürerek alıyorum. Almaya çalışıyorum. Ne zaman daralsam, kuvvetten düşsem şahsiyetimin gong levhasına şu hitabın tokmağıyla vuruyorum. Az daha sebat, az daha sabır. Yolun sonunda alemler efendisi Fahri kainat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haklı çıkacak ve ona her cihetiyle bağlanmış herkes pisler pisi dünyada bir pul gibi yele verilmiş de olsa Mavera'nın vadilerinde gerçek ve ebedi bir saadet meltemi halinde esecek. Güzeller güzelini bir Anadolu çocuğu hasbiliğiyle bütün halde sevmek, onunla yaşamak ve onu yaşatmak, getirdiği ibadet ve itikat kaidelerine eyvallah dedikten sonra ahkam kaidelerine sırtını dönmemek, ne getirdiyse o demek, onu bütün bütün sevmek, onu bütün bütün özlemek. Bir sahabinin vallahi çok kimseler çok şeyler gördüm dedikten sonra haklarında ondan daha güzel bir şey görmedim ve hatta ondan daha güzel bir şey görülemez dediği güzeller güzeliyle bitişik yaşamak. Bir güzellik ki gözler bir an temas edince hayalleri yanına yaklaştırmayıcı, tasavvurları eline su döktürmeyici bir tesirde. Öyle bir güzellik. İnancına gadredildiğinde o güzeller güzeline de gadretmişlerdi demek ve doğrulmak. Düzene uymayınca varlıkların kırpıldığında onu da yurdundan, evinden, her şeyinden mahrum etmişlerdi diyerek imtihan sırrını kavramak ve yürümeye devam etmek.